Efendim? Ne kadar kalacaksın? Ya ondan sormuyorum. Berke ile baş edemiyorum biliyorsun. Ne istiyorsan onu yap.
Şey, e, tanışamamıştık. Ben Ece.
Zahide.
Biliyorum. Hülya teyze annemin arkadaşı. Azize bizim evde kaldı.
Ah, ne kadar güzel bir şey yaptınız. Sokaklar hele çocuklar için hiç güvenli değil maalesef.
Şey, ben adınızı duyunca biraz araştırmıştım. Bir sürü vakıf ve dernek faaliyetleriniz var. Çoğu da çocuklar için.
Evet, çocukları çok seviyorum.
Sizin çocuklarınız?
İki tane, bir kız bir oğlan.
Ha. İlginç.
Niye öyle dediniz?
Kayıp ve annesiz çocuklar için yaptıklarınızı okuyunca nedense özel bir hassasiyetiniz olduğunu düşünmüştüm.
Ne gibi?
Yani ne bileyim, ya çocuk sahibi olamadığınızı ya da çocuğunuzu kaybettiğinizi sanmıştım.
Siz çok zeki ve duyarlı bir kızsınız.
Teşekkür ederim. Ama yanılmışım galiba. Öyle mi?
Aslında pek değil. yirmi sene önce ilk bebeğimi kaybettim.
Öldü mü?
Hayır. Ondan ayrılmak zorunda kaldım. Ve evet, kayıp ve annesiz çocuklar için bir şeyler yaptıkça...
Affedersiniz, sormamalıydım.
Yok canım, sorun değil. Bu çok zor bir şey. Yüreğe batan bir diken gibi. Kendini daima hissettiriyor bir yerlerde.
Anlıyorum. Şey, ben aslında boş zamanlarımda sizin derneklerinizde bir şeyler yapabilirsem mutlu olurum.
Ha, harika. Çocuklarımla tanışmanızı da çok isterim. Ne zaman istersen beni arayabilirsin.
Tamam, arayacağım.
Girelim mi?
Tabii. Şey, bir selfie çekebilir miyiz?
Tabii.
Bir saniye. Teşekkür ederim.